Merhaba arkadaşlar. Nihat Dönmez, Konut Siteleri Yönetim Akademisi'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda üniversitelerde verdiğimiz profesyonel site yönetimi sertifika programı hakkında konuşmak istiyorum. Bizler çeşitli üniversitede Muzaffer Ulaştı Hoca ile beraber Savaş Hoca birlikte site yönetimleri sertifika programları düzenliyoruz. Bundan amacımız çok net olarak şimdiye kadar yaptığımız yayınlar, sosyal medyadaki videolar, makalelerde olduğu gibi kat malikleri başta olmak üzere sektör ilgililerini bu konuda bilgilendirmek ve sitelerin daha güvenli, daha bakımlı, daha temiz, yaşanabilir ve sakinler memnuniyetiyle emlak değeri artırılabilir bir alan olmasını sağlamak. Bu net. Sertifika programları hakkında konuşmak istiyorum. Başka üniversitelerde de verilmektedir. Biz de 4 üniversitede veriyoruz. Bizim yaptığımız sertifika programlarında her kursiyerimize bir kitap gönderiyoruz. Şu kitap, temel kitap. Bu kitap İngilizce, Rusça kanun metnini de içermektedir. Müfredatla birebir örtüşmektedir ve bir kitap üzerinden sertifika programını yürütmekteyiz. Yani bilgi ve belge bir araya gelmekte ve eğitim olgunlaşmaktadır. Şimdiye kadar toplam 1200'den fazla kursiyere eğitim verdik. Bu eğitimlerin sonrasında, üniversitedeki program bittikten sonra da irtibatı kesmiyoruz. Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa ve Antalya'daki ofislerimizde fiziki olarak gelebilirler, bizleri ziyaret edebilirler veya sosyal medya üzerinden çeşitli WhatsApp grupları, videolarımızla, Facebook'la, telefonla, maille de her türlü desteği vermeye devam ediyoruz. Üniversitenin verdiği sertifikanın yanında, belgenin yanında, belge önemlidir. Bir eğitim aldığınız ama bunu belgelemeniz lazım. Bu sertifika programlarında verilen üniversite sertifikalarının yanında fotoğraf göndermek şartıyla Yönetim Ajansı ve FAMCOTURK üzerinden de iki ayrı sertifika gönderiyoruz. Bu sertifikayı gönderirken de yine kat mülkiyet kanunu kitapçığını da sertifikanın arasına koyuyoruz. Çünkü bu da cebinizde bulundurabileceğiniz bizim yaptığımız işin, sektörün temel ve tek kanunu kat mülkiyet. Onu kitapçık haline getirdik. Cebe konabilecek şekilde. Yönetim Ajansı Konut siteleri yönetimi yapan şirketlere danışmanlık veren bir organizasyon. FAMCOTURK Site Yönetim Hizmetleri malikler tarafından daimi yönetim ile yönetilmekte olan sitelere danışmanlık veren bir başka organizasyon. Bunun yanında diğer hiçbir sertifika programında olmadığı şekilde staj imkanı veriyoruz. Bu staj tabii kısıtlı. Antalya'da şu anda yürütebiliyoruz pandemi dolayısıyla. Tabii ki ücreti karşılığında konaklamalı olarak 3, 5 ve 7 gün azami 2 kişi, tercihimiz 1 kişi, zamanın el verdiği sürece ve bizler de Anadolu turnesinde veya başka bir çalıştayda olmadığımız sürece yapılacak başvuruyu değerlendiriyoruz. Ve özellikle ilk defa bu işi yapacak kişide bir referans oluşsun. Çünkü şöyle bir şey var, yani Türkiye'nin bir gerçeği bu. Herkes tecrübeli kişi istiyor. En azından staj yapıldığına dair. Bu staj gerçekten 3, 5, 7 gün olabilir. Ama inanın bize 3 aylık bir sitede bulunsanız bu kadar yoğun olarak bilgi, belge ve saha tecrübesi edinmiş olamayacak şekilde yoğun olarak vermekteyiz. Bunun yanında çalıştayları da Yönetim Ajansı ve FAMCOTURK Site Yönetim Hizmetleri ile Türkiye'de bu sektörün bir resmiyete kavuşması, odalaşması veya yönetmeliğe sahip olması için çalışan Sayın Suat Sandalcı Başkan'ın liderliğinde tüm Türkiye geneline yayılmış olan Türkiye Kentsel Yönetim Derneği tarafından çalışmalarımız Ankara'da birincisi yapıldı, ikincisi İstanbul'da, üçüncüsü İzmir'de, dördüncüsü Antalya'da. En önemlisi de tüm Türkiye'yi kapsayacak şekilde Anadolu turneleriyle Diyarbakır'da, Erzurum'da, Malatya'da, Trabzon'da, Denizli'de planlanmış şekilde yürütülecektir. Bu sertifika programını videosu çekmekteki amaç nasıl ki organizmalar için sağlık önemliyse organizasyonlar için de eğitim önemlidir ve şarttır. Site yönetimleri de ciddi anlamda organizasyondur. Bundan dolayı kitaplarımızla, Sosyal medyadaki videolarımızla, çeşitli firmalara yaptığımız danışmanlıklarla bu sertifika programlarını birlikte bu sektörün bir yere gelmesine ve bilgi çok önemli, bilgili olmasına çabalamaktayız. Karar defteri nasıl oluşturulur? İşletme projesi nasıl oluşturulur? Vergi numarası nasıl alınır? Yönetim planı nasıl oluşturulur? Tapuya nasıl şerh edilir? Herhangi bir demirbaş yatırım çalışması nasıl yapılır? Kat malikleri kuruluna toplantıya nasıl davet yapılır? Denetim kurulunun defteri ve iş ve işlevleri, vekalet disiplini nasıl sağlanır? Şöyle bir daha göstereyim. Vekalet dosyası. Bunlar çok önemli şeyler. Hukuken malikleri bilgilendirmek için bültenler oluşturulması, işte bu Arapça mesela. Bu bülten İstanbul Sarayları için. Bunlar çok önemli. Briefingi etmek anlamında. Toplantılara çağrı nasıl yapılır? İade taahhütlü form nasıl doldurulur? Tek tek anlatılmaz şekliyle. Bir site için çalışma kılavuzu nedir? Nasıl oluşturulur? Bir site için yaşam rehberi nasıldır? Ne şekilde oluşturulur? Yani bilin diye söylüyorum. Kapalı çarşıda bir sitedir. Örnek olarak veriyorum. Tapu müdürlüğünden tapu kat malikler listesi nasıl alınır? Projeye muhalif davranışlarda ne işlem yapılır? Gibi yalnızca teorik değil, pratikte destek malzemelerle bu eğitimlerimizi desteklemekteyiz ve en iyi şekilde olması için gayrette bulunmaktayız. Sizlerden ricamız bu videomuzu yayalım. Özellikle yöneticiler, deneticiler, sektör ilgilileri bu eğitimleri alsınlar ve uyuşmazlık en az olsun, mahkemelerimiz en az yüklü dolsun, yani yüksüzleşsin. Çünkü mahkemeler değil, kat mülkiyet kanunu madde 32'de de çok açıkça belirtildiği gibi önce bu işlerin kat malikler kurulunda çözülmesi lazım. Mevzuatı uygularsak zaten ne olmaz? Hiçbir zaman uyuşmazlık olmaz. Bizim prensibimiz, vizyonumuzdaki parola nedir? Siteleri kişiler değil, mevzuatlar yönetir. Kişiler sitelere yalnızca ve ancak hizmet eder. Bu videomuzu yaymanızı ve insanımızı bu eğitimlere katılması için, bu kitapları edinmesi için teşvik etmenizi rica ediyorum. Herkese şimdiden bu desteği için teşekkür ediyorum.